Bu, bu nereye geldim? Tanrılar şahit olsun, burası Roma değil. Bu kuleler neden gökyüzüne yükseliyor ve bu insanlar neden tanrılara dua etmiyor?
Hoş geldin Gaius. Burası iki bin yirmi dört yılı. Günümüz dünyasındasın. Şu an bir modern şehirdeyiz. Sana her şeyi anlatacağım.
Tanrılar adına her şey çok hızlı. Bu gürültü nedir ve şu şeyler, onlar neden at arabası olmadan gidiyor?
Bunlar arabalar. Motorlarla çalışıyorlar. Atlara ihtiyaçları yok. İnsanlar çok daha hızlı hareket ediyor artık. Aslında bu, modern yaşamın bir yan etkisi. Herkes bir yerlere yetişmek, daha çok kazanmak, daha fazla başarmak için koşuyor. Bu yüzden stresli görünebilirler.
Bu büyü, Jüpiter'in gazabı mı bu? İnsanlar neden bu kadar huzursuz görünüyor? Yüzlerinde ne mutluluk ne de sakinlik var. Ama Roma'da köleler çalışırdı. Biz özgür insanlar ise sadece gerekli işleri yapardık. Burada herkes mi köle?
Kimse köle değil ama herkes bir şekilde çalışmak zorunda. Hayatta kalmak ve rahat bir yaşam sürmek için bu gerekli. Ancak bu, herkesin mutlu olduğu anlamına gelmiyor.
Peki ya aile? Aile hala kutsal mı? Yoksa bu acele içinde onu da mı kaybetmişler?
Aile hala önemli ama bazı şeyler değişti. Kadınlar erkeklerle eşit haklara sahip. Aile içindeki roller daha dengeli.
Kadınlar eşit mi? Roma'da bu düşünülemezdi. Kadınlar evin içinde sessizdi. Burada kadınlar da mı çalışıyor?
Evet, birçok kadın çalışıyor. Hatta bazıları önemli liderlik pozisyonlarında. Onlar da özgür.
Özgürlük. Roma'da özgürlük bir ayrıcalıktı. Ama burada herkes özgür görünse de sanki bir şeye zincirlenmiş gibi. Bu çalışma dediğiniz şey mi?
Bir bakıma evet, insanlar özgür ama ekonomik ve sosyal sistem içinde çalışmak zorunda hissediyorlar.
Tanrılar. Peki ya ölüm? İnsanlar hala mezarlara saygı duyuyor mu? Atalarına nasıl bağlı kalıyorlar?
Ölüm hala önemli bir konu. Farklı dinler var ve insanlar ölülerine saygı göstermeye devam ediyor. Ama teknoloji ölüm korkusunu biraz hafifletti.
Teknoloji mi? Bu da ne? Roma'da bizim teknolojimiz çarklar ve su değirmenleriydi. Bu kadar hızlı bir dünya nasıl mümkün oldu?
Bilimle mümkün oldu. İnsanlar doğayı anlamaya ve onu kendi yararına kullanmaya başladılar. Mesela elektrikle her şey çalışıyor.
Elektrik, Jüpiter'in yıldırımı mı? Siz tanrıların gücünü mü çaldınız?
Öyle de denebilir. Ama bu bilgiye dayanıyor, sihire değil. Artık yıldızlara bile ulaşabiliyoruz. Uzaya gidiyoruz.
Uzaya mı? Bu, bu tanrıların bile hayal edemeyeceği bir şey. Peki ya yaşam? İnsanlar ne için yaşıyor? Roma'da biz zafer için yaşardık. Ya burada?
Burada herkesin bir amacı var. Bazıları mutluluk peşinde, bazıları başarı, bazıları da aileleri için yaşıyor.
Peki, bütün bu hız, bu karmaşa, bu modern dünya, ruhun huzurunu bulmak için ne yapıyorsunuz?
Birçok insan meditasyon yapıyor, doğaya dönmeye çalışıyor ya da sevdikleriyle zaman geçiriyor. Ama bazen insanlar gerçek huzuru bulmakta zorlanıyor.
Belki de huzur, yalnızca basit bir yaşamda mümkündür. Tüm bu karmaşa bana çok ağır geldi. Yine de sizler, büyüyle tanrıları alt etmiş gibisiniz.
Belki de teknolojiyle yaptıklarımız büyü gibi görünüyor. Ama aynı zamanda insanlığın hayal gücünün ve çabasının ürünü.
Bu dünya çok farklı, Ali. Ama yine de Roma'nın sadeliğini özlüyorum. Her şeyin bir nedeni vardı. Burada her şey hızlı ama nedenini anlamak zor.
Belki de bu, senin zamanından bizim öğreneceğimiz bir şeydir Gaius. Sadelik ve anlam.
Belki de öyledir dostum, belki de öyledir. Ali, bu çocuklar neden böyle bir arada yürüyor? Bir tür tapınak mı ziyaret ediyorlar?
Hayır, onlar okula gidiyor. Bugünlerde eğitim her çocuğun hakkıdır. Çocuklar, matematikten tarihe, bilimden sanata birçok konuda bilgi öğrenirler.
Bizim çocuklarımız da öğrenirdi. Ama yalnızca erkek çocuklar ve yalnızca varlıklı ailelerin çocukları. Burada her çocuk mu eğitim alıyor?
Evet, burada eğitim herkes içindir. Kadınlar, erkekler, zenginler, fakirler, hepsi öğrenme hakkına sahip.
Ama bu bilgiyle ne yapıyorlar? Hepsi filozof mu olacak?
Hayır, eğitim insanlara daha iyi bir hayat sunmak için. Ayrıca toplumun gelişmesini sağlıyor. Mesela, bilim adamları ve doktorlar eğitimsiz olamazdı.
Doktorlar mı? Roma'da hekimler vardı ama çoğu zaman hastalıkları ilahların iradesine bırakırdık. Burada hastalıklarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Modern tıpla, insanlar artık hastalıklara tanrılardan çok bilimle çözüm buluyor. Aşılar, ameliyatlar, ilaçlar, ölümleri büyük oranda azalttık.
Ölümler azaldı mı? Ama ölüm hayatın doğal bir parçası değil midir? İnsanlar sonsuza kadar mı yaşamak istiyor?
Hayır, ama daha uzun ve sağlıklı yaşamak istiyoruz. Bu, modern insanın hayatta kalma içgüdüsü.
Bu da nedir? Sanki taş kadar sert ama ağaç değil, metal değil. Bu maddeyi Roma'da görmedim.
Bu plastik. İnsanlar doğadaki kaynaklardan üretiyor. Ama ne yazık ki bu, çevreye zarar veriyor.
Çevreye zarar mı? Doğa bizim annemizdir. Ona zarar veriyorsanız nasıl hayatta kalırsınız?
Haklısın Gaius. İnsanlık olarak doğaya zarar verdik. Şimdi bunu düzeltmek için çalışıyoruz. Ama kolay değil.
Tanrılar adına, siz modern insanlar neden bu kadar aceleci ve dikkatsizsiniz? Doğa, bizi koruyan bir kalkan gibi.
Sanırım teknolojiyle fazla güç kazandık ve onu doğru kullanmayı öğrenemedik. Şimdi hatalarımızın bedelini ödüyoruz.
Eğer doğaya zarar veriyorsanız, tanrılar bile size sırtını dönebilir. Roma'da doğa ve tanrılar arasında bir denge vardı. Bu da nedir? Gökyüzünde uçan dev bir kuş mu?
Hayır, bu bir uçak. İnsanlar artık uçabiliyor. Hatta farklı ülkelere birkaç saat içinde seyahat edebiliyoruz.
Ama bu, tanrılara meydan okumak değil midir? Gökyüzü onlara aittir.
Bir bakıma öyle. Ama bu da bilimin bir başarısı. İnsanlar hayal ettikleri şeyleri gerçekleştirebiliyor.
Peki, bu kadar güç ve bilgiye rağmen insanlar barış içinde mi yaşıyor?
Ne yazık ki hayır. Dünya hala savaşlarla dolu. Ama aynı zamanda barışı sağlamaya çalışan insanlar da var.
Roma'da savaş şerefli bir şeydi ama barış halkın refahı için daha değerliydi. Burada da böyle mi?
Barış, herkesin arzuladığı bir şey. Ama modern dünyanın karmaşası bunu zorlaştırıyor.
Ali, bu dünya çok karmaşık ve hızlı ama bir şey anladım. Siz modern insanlar bilgiyle tanrılara ulaşmışsınız. Yine de Roma'nın sadeliğini ve doğallığını kaybetmişsiniz.